Oynuyoruz. Bu da zaten yazıyor. Şarjım 50 iken ben. O videoyu açacağım. Lütfen kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara kral yazanlara kalp atıyorum. Hadi başlayalım. Şarjım 50 iken ben. Şarjım birken ben. Allahu Ekber. Dur lan. Niye bastım ben oraya? Ama hayır. Hadi bay bay. Bunu tam tamına 25 like bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.